Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere bir çırpıda zayıflatacak bir kür hazırlamak istiyorum. Gerçekten ben bununla çok güzel kilo verdim. Hiç abartmıyorum. Her gün sabah akşam aç karnına bu yapacağımız karışım ile arkadaşlar. Çok basit bir karışım. Buna çay da diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Sadece küçük bir öneri yapmak istiyorum. Sağlık her şeyden önemli sevgili arkadaşlar. Tansiyon hastaları lütfen bu kürümüzü içerken daha dikkatli kullansınlar. Çünkü içerisinde limon var. Limon tansiyonu düşürebiliyor arkadaşlar. O yüzden sağlık her şeyden önemli. Dikkatli kullanalım. Tansiyon hastalarının dışında bunu herkesin kullanabileceği bir kür arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yağ yakıyor, zayıflatıyor hızlı bir şekilde, iştah kapatıyor, terletiyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir kabımızın içerisine, yani şöyle büyükçe bir bardağımızın içerisine suyumuzu doldurdum. Suyum sıcak su arkadaşlar. Bir tane limonumu bu şekilde küçük küçük doğradıktan sonra şöyle sıcak suyumuzun içerisine koyduk. Bu büyük bir bardak. Niye büyük bardak seçtim? Çünkü sabah akşam içeceğim. Sürekli yapmak olmasın. Bu şekilde hazırlayın. Yarısını sabah, yarısını da akşam yatmadan önce içiniz. Şimdi bu limonlu suyumuzun içerisine bir çay kaşığı şöyle tarçınımızı ekliyoruz. Evet, bu bizi zayıflatacak arkadaşlar. Ne kadar basit bir yöntem. Bununla ne olur demeyin. Gerçekten deneyin. Farkı göreceksiniz. Ben bizzat kendim bunu yaptım arkadaşlar. Halen daha devam ediyorum. Benim de var biraz vermem gereken kilolarım. O yüzden bu şekilde kürlerle bunu yapıyorum. Kilolarımı veriyorum arkadaşlar. Sabah aç karnına, akşam gece yatmadan yine aç karnına bir bardak. Bu şimdi günlük olarak hazırladık. Yani burada 2 bardak olarak hazırladık arkadaşlar. Sabah akşam içeriz. Gerçekten zayıflatıyor. Dediğim gibi tansiyon hastaları dikkatli kullansın ya da kullanmasın. Kilo veremiyorum diyen sevgili arkadaşlarım, tam sizlik bir içecek. Tadı da o kadar çok kötü değil arkadaşlar. Tarçının tadı zaten güzel. Limon severler de bazı arkadaşlarımız zaten limonu çayda bile kullanıyor. Evet, isterseniz bugünden başlayın arkadaşlar. Sonra bana yorumlara yazınız. En az bir ay bunu denemeniz gerekiyor. Gözle görülür bir zayıflık göreceksiniz. Hem tartıda hem aynada arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Mutlaka deneyin. Sizleri seviyorum.